Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Zombie Tsunami oynuyoruz. Arkadaşlar bu zombilerimiz şehire saldırıyorlar ve insanları dövüyorlar, gebertiyorlar. Biz de o zombiler olacağız tabii ki. O zaman başlayalım. Nasıldı bu? Böyle mi yapıyorum? Ha, o kendi yiyordu. Sonra iki kişi oluyordu. O zıplayınca bunu yiyemiyoruz şu an. Çünkü 2 kişiyiz. 4 kişi olmadan yiyemiyoruz bunu. Ha, iki kişi. Uzun basıyormuşuz. Bu ne? Ha, iki kişi birden yedik. Hoppa. 4 oldu. Ha, şimdi bunu yiyebiliyoruz. Arabayı. Arkadaşlar ben bunun videosunu izledim. Uçak yiyorlardı bunlar. 16 kişiyle uçak yiyorlar. Bu ne? Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo, tank, oha. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Geç onları, geç, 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 geç. Çok iyi oğlum be. Ye hepsini. Ye, ye, ye. Oha, uçak. Hayır ya. Oha. Oha. Ne yaptık lan biz? Bir şey ettik. Güzeller bir şeyler oldu. Aa, niye baştan aldı? Herhalde level geçtik. Yetişemedi bize. Level geçtik. Çıkıt çıkıt. Level geçtik. Harikayım. Sen tövbe tövbe tövbe. Kaç tane araba geçtik ya. Bağır kadın. Bağıracağına git kaç. Da kaçma yani. Oha. Halk otobüsünü de yiyemedik ya. Kahretsin. Hayır. O patlarsa insanlarım da gider. Hayır, en kötü yer. Bir de uçta durmuş salak. Tam da 4 kişi olduk. Şimdi araba yiyeceğim. Oh, afiyet olsun. Neymiş? Uf, tsunami. Her şeyi al içine al, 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 al. Sürekli bas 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 bas. Al içine her şeyi. Al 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 al. Sürekli telefonun üstüne iki elle basın arkadaşlar. Parmağınızla sürekli basın. Her şeyi içine alıyor tsunami. Şu an 9 kişiyiz. 8 oldu maalesef. Ah, şimdi 9. <gasps> Allah'ım hayır ya, azalıyoruz gitgide, 7 olduk. Ya ne güzel şu halk otobüsünü yiyecektik. Bir kişi daha olsaydı.
Uha, uha, uha ne ya? Şey geçtik. Onu geçtik, tövbeler olsun. Yok artık. Onu nasıl geçtim ben? 8 kişi tam halk otu Allah'ım. Bu ne hem? Bunlar bir değişik. Bunu ben tam çözemedim. Bunlar biz üstüne bastıkça kırılıyorlar ya. Ha, bundan bir şey olmuyor. Ye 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 oğlum ye. Ye. Ha, bunlar kasklı, bunlara bir şey olmuyor. Oh, hepsi aşağı, ne güzel. Şöyle. Ha, bunlar melek geldi. Geliyor bunlar. Para mı aldı acaba? Para geliyor mu? Para mı aldı? Ne yaptı? Ay, az daha gidiyorduk ya. Al işte. Öleceğim ya. Hah. Ha şöyle. Kıvama gelin be. Ha, çok güzel kıvama geldim ha. Anca ikisini aldık. Ay işte Allah. Araba vardı. Arabayı niye yemedim acaba? Sorabilir miyim kendime ya? Buradan bir yerlere atlıyorum ama nereye atlıyorum acaba? Ah, ne güzel uçtum. Çok güzel uçtum. Evet, bir iksirin bir yarısını doldurduk. Hatta yarısından fazlasını. Beyin tablomuzu da doldurmak üzereyiz. Evet, 4 dakikada arkadaşlar, hatta 5 dakika olmuş, birazcık daha fazla. 4 dakika 40 saniyede oyunumuzu tamamladık. Yaklaşık söylüyorum, tam görmedim ama tamamladık arkadaşlar. Bu sürede yapmamız iyi bence. Şimdi bunu da tamamlarsak 4 dakikadan fazla sürede bence oyunu geliştirdik demektir. Ohoho. Hayır ya onu. Al işte, bir kaldık. 3 tanesi yemeye çalışırsa sen de önden gidersen öyle olur Ece yani. Kendime laf soktum. He, 8 8. 5 6'yı al işte bomba. Heh, hadi. Ninja. Bunlar ne yapıyor? Çık çık çık. Ha, bunlar gidiyor. Bunlar hiçbir şey olmuyor bana. Bunlar uçuyor.
Bunlar ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Ama aşağıda yer yok. Kabuk yoktu. Ben ne yapabilirim şimdi yani? Hayır hayır. Gel. O tankı yiyemezsiniz oğlum ya. Hayır. Kahretsin. Orada nenem geçemezdi ya. Nenem bu oyunu bilmiyor. Üf. Buradan geçemezdik. He, ı. Anca bağır. Hiç kaçmayı akıl edemiyorlar ha. Bir de bir kişi kaldım. Şunun ne olacaksa. Oha. Oha. Bunlar neymiş be? Hepsi döküldü tabii aşağı. Bayağı topladım yalnız. Ha, hepsi aşağı. Bir kişi kaldık ya. Kala kala bir kişi kaldı. O da aşağı. 3 kişi gelsin. 3 kişiden biri kurtuldu. Ha, bu. Tamamdır. Bunu 3 dakikadan biraz daha fazla da tamamladık. 3:27. Evet, para kazandık. 27 beyin. Şimdi parayla ne alıyoruz? Bu ne? Şapkalar var burada. Şapkaya. Burada neler var? Zombi ekliyorsun. Paramız yok ama. Tamam. Ay. Öf. Bunlar neymiş? Paralar falan filan. Neyse şapka alalım. Ama şu şapka güzel ya. Kovboy şapkasını alalım. Tamam, taktım. O zaman bir kere daha oynayalım. Ha, şapka. Ama şapka bizi ağırlaştırdı mı? Yok. En başta böyle oluyordu. <coughs> Şurada bir kadın var. Altta 29 yazıyor bakın. Sol alt köşeye bakın. Orada kadın 29 yapmış. Ben 26 yapmıştım en son. Onu geçmeye çalışıyorum şu an. Allah'ım yarabbim ya. Gıcık oldum. Arkadaşlar ben böyle bazı şeylere takılıyorum. Kadın 29 yapmış. İnsan 25 veya 30 yapar. Ben şu 5'i 5'in katlarına çok takılırım. Yani çok değil de böyle karşıma çıktığında böyle sinir oluyorum. Mesela bazen şey oynuyorum. Öyle ne bileyim Xbox falan oynuyorum. Orada Nasıl diyeyim size, böyle rekorum 29 veya 69, böyle 64 falan olduğu zaman böyle sinirim bozuluyor. Bu ne? Ha, bunda uçuyor. Yemedin ha, yemedin onu ha. Öyle olsun. Yemedi. Oha, orada nasıl geçti? Aha, almadı kızı. Ama şu an halk otobüsü yiyebilecek kadar insanız. Aslında değiliz. Ya halk otobüsü dedim, gelmeseydi keşke şu halk otobüsü. Al al al. Oh. 4 tane kaldık. 5 oldu. Şimdi bir tane daha gidecek. Evet, ne dedim? 107 yok Allah'ım, ben 107 beyin topladık zannettim. 107 para toplamışım. Şimdi niye 107 şimdi bak ona da takıldım ben. 122. Üf, 25 olacak o. Hadi 15'tesin. 16 oldu. O 20 olacak oğlum bak. O 20 olmazsa var ya. O beyin 20 olacak. Ne geldi? Of, gold geldi. Uf uf uf. Aha. Heh, iyi. Tam da gold geldi, aşağı uçtuk ya. Ne güzel değil mi ya? 5. Şimdi düşecek bu. Arabalar falan gelir şimdi. Hayır, onu yiyemezsiniz gerizekalı. Ah, tamam, bir vurduğumu ölürüz şimdi. Bir kaldık. Bir kişi kaldık, tamam. 10. Yani 10 nereden çıktı? 24 oldu. O 25 olacak şimdi. 25 olmazsa döverim onu. Evet, 25 oldu ve öldük arkadaşlar. 25 oldu, öldük. Şu an çok mutluyum. Oh, şişeyi doldur. Bir oynayışta bir şişe doldurdum. Kaç oldu? 300 lira kazandım arkadaşlar. Şimdi hangi renk tam anlayamadım ama. Tabloyu doldur ya. Tabloyu dolduralım. O zaman oyunu bitirelim. Seni yemeyeceğim, merak etme. Yiyemem zaten. O kadar ben o kadar yemiyorum ya. Benim ağzım şu an çok küçük. Ben çok küçük bir insanım. Ama bu kadın gelince, bu karı gelince biraz ağzım büyüyor. Şimdi biraz daha büyüdü bak. 3 kişi olduk. 4 kişi olursak seni yeriz. Endişelenme. Aha, bu amcayı da yedim mi? Bir arabayı yeriz şimdi ha. Aha, arttık ya.
Biz hangisiyiz? 2 tane şapkalı var. Allah'ım az daha ölüyordu. Oo, arkadaşlarım geldi. Ama onlar da öldü. 8 kişi kaldık. Gans. Oo, en sevdiğim adamım benim be. Oh. Doldur doldur, bir uçak gelirmiş şimdi, uçarız ya. Yerleri kıralım. Uçur uçur. 11 kişiyiz arkadaşlar. Birazdan uçak gelecek ve biz uçağı yemeyeceğiz. Şu adam gitti. Hani o Gans gitti. Biz kaldık böyle. Adamı da yeriz herhalde. Yedik. 17 beyin olmuş. Tam da 12 kişiyiz ha. Ah düştük, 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 düştük. 11 olduk. Şimdi 12 olduk. Şimdi bak uçak gelecek. Bak sahile falan geldik ya, uçak gelecek. Biz de uçağı yemeyeceğiz, öleceğiz. Yani kaderi anlatıyorum size. Kaderimin yazıldığı gün buymuş. Dedikleri buymuş demiştim. Aha doğdum yaşasın ama 5'le tabii ki. Şimdi uçak gelir. Aha gelmedi. Ninja geldi. Iy. Anca zıplayın ninjalar. Başıma iş açarsınız zaten. Hadi halk otobüsündekiler kurtuldu. Top gibi dönün anca siz. Bir arabayı yemiyorsunuz ya. Aha arkadaşlarım geldi. Ah ben de yeni rekora gidiyorum şu an. Adam sinyal verdi arkadan. Yeni rekora gideyim. Arabayı yiyeyim şu an. Arabayı yiyebiliyorum. Ama şu an yemiyorum. Şu anda yemiyorum. Şu an öldüm. Evet arkadaşlar 34 oldu. Şu an sinirim çok bozuk. 35 olmadı. Ay ben niye hala zombi sesimde konuşuyorum? Aha tablomuz oldu. Şimdi kazı kazan oynuyorum. Şunu açıyorum. Dırıtı. Aa, satın alacağım. Alamıyorum. Okey. Evet. Bence şuradan bir şeylere bakalım. Okey. Şapkalara bakalım. O saç. Saç alalım. Uy.
Şu ne ya? Ha bunlar. Uf, bu ne şurada UFO. Ha, UFO çekiyordu. Balon güzel değil. Balon uçuyor. Bunlar farklı farklı artıyor gitgide. Oo. Biz bir şunu alalım da. Şu 500'ü. Bu ne? Paketler, maketler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Bence iyiydik. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Zombie Tsunami'de oynadık sizinle beraber. Ben de çok eğlendim. Ben siz eğlendiniz mi bilmiyorum. Eğlendiyseniz like'a basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.